Kanka ben artık senin Nurhan'a kız falan bakmıyorum, haberin olsun.
Ah, canım sen bakmayı bırakma. Şöyle uygun biri olursa neden olmasın?
Ayol çocuk neredeyse baş gözü olacak, sen hala kızıyorsun.
Nerede? Çocuğumun önüne engel üstüne engel çıkarıyorlar. Yok bir ev al, yok büyük kız evlensin, ya şu ya bu.
Yani sen bu evliliğe sıcak bakmıyorsun.
Allah için biricik iyi kız ama babasının gönlü yok vermeye.
He. Sen yani bu iş olmaz diyorsun şimdi.
Onlar öyle zengin, biz böyle fakir olunca olmuyor. E bundan sonra da zengin olacak halimiz de yok.
Hmm. O zaman benden günah gitti, sıkı dur. Şimdi sana bomba gibi bir kız göstereceğim. Adı Melek. Adı kendin aynı huylu Melek gibi, kendi adı gibi.
Maşallah e, güzel kızmış. E, ekimlerdenmiş, neyin nesiymiş bu kız?
Sen merak etme kankacığım. Derinlemesine çok yönlü araştırma yaptım. İyi bir aile kızı bir. Çok güzel, kibar, hanımefendi, kültürlü. Ailesi onu çok iyi bir şekilde yetiştirmiş.
Daha ne olsun maşallah, maşallah.
Vallahi ev hanım standartlarına göre on numara bir kız, ben sana söyleyeyim.
Allah aşkına. Çok güzel.
Dahası var, sana da çok güzel şeyler söyleyeceğim. Ayrıca ailesi fakir. Hani şey yani ortak, orta karar, orta halli.
O da güzel. Bunlar çok hırpaladılar oğluma. Yani öyle olması da çok güzel.
Ee, sen prensipte okey diyorsan hemen yarın huzuruna getirip ellerini öptüreceğim kız senin.
Şu resme baksana kanka. Okey denmeyecek gibi değil. E, vallahi çok güzel, çok güzel.
O zaman yarın geliyor. Yarın gelip kesin ellerini öpecek senin kız.
Fatma, Allah aşkına Nurhan'ın haberi olmasın. Biz önce kıza bir bakalım. Beğenirsek ben Nurhan'ı alıştıra alıştıra söylerim.
Aşk olsun kankacığım. Şimdiye kadar ben kimin yanında bir şey söyledim? Kimse duymayacak ikimiz arasında.
Sağ ol kanka. Canım benim.
Zengin kız fakir oğlan, her devrin hikayesi. Gönül ferman dinlemez ki, aşk çilesi bitmez ki.